Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere çıtır tavuk yapacağım. Tavuk bonfilelerimi şu şekilde doğradım. Siz istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Mısır gevreğim var. Bunu da rondoda çektim. Üzeri için kullanacağım. Bir adet yumurtam var. Yumurtamı kırdım. Karıştırıyorum. iki yemek kaşığı kadar unum var, tuzum var, karabiberim ve kırmızı biberim var. Bunları karıştırıyorum arkadaşlar. Soda kullanıyorum. Yarım soda yeterli olur diye düşünüyorum. Hepsini birlikte karıştırıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir tarif oluyor. Herkese öneririm. Herkesin basitçe evinde yapabileceği bir tarif arkadaşlar. Biraz daha ilave ediyorum sodadan. Yaklaşık yarısını kullanmış oldum arkadaşlar. Şimdi bu karışımımızın içerisine bonfile tavuklarımızı döküyorum arkadaşlar. Sizin şansınız varsa buzdolabında dinlendirmeniz iyi olabilir diye düşünüyorum. Şu şekilde karıştırıyoruz. Yumuşacık oluyor tavuklarımız. Ağzını kapatıp buzdolabında dinlendirme şansınız varsa dinlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bugün ben dinlendirmeden yapacağım. O yüzden biraz acele yapmış olacağım. Ocağımın altını açtım. Bol yağ kullanacağım arkadaşlar. Dediğim gibi dinlendirme şansınız varsa çok daha lezzetli bir tarif oluyor. Şimdi tavuklarımızı alıyoruz ve mısır gevreğini buluyoruz arkadaşlar. Buraya alıyorum bu şekilde, bilginiz olsun. Kızgın yağda kızartacağım arkadaşlar. Bu işleme devam edeceğim bitene kadar. Arkadaşlar, çıtır tavuklarımızı mısır gevreğine buladık. Ocağımızı açtık. Bol yağda şimdi kızartacağız. Hatta şöyle biraz daha yakından göstereyim sizlere. Şimdi kızartıyoruz arkadaşlar.
Çıtır piliçlerimiz pişti arkadaşlar. Pişmiş olanları alıyorum. Arkadaşlar, piliç tavuklarımız hazır durumda. Çıtır çıtır. Şöyle biraz daha yakından göstereyim sizlere. Bir tanesini göstermek istiyorum arkadaşlar. Hala sıcacık. Dumanı üstünde. Afiyet olsun.